Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsunuz böyle?
İnce topluyoruz. Şey...
İncir mi? İncir mandalinde. Kız, kızlar.
Mandalina topluyoruz kız.
Ben sizin yanınıza geldim dün. Hani baktım gittim şöyle şu mandalinde insan iki tane üç tane mandalin bırakır.
Evet.
Ha?
E hoştu bayağı onlardan niye almadı o?
Aga! Gördün mü aga? O ağaçtakını o ayrı. Ben böyle bahçe bellerkene, budarkana birer tane alır yerim.
Neden?
Bir tane koymuyorsunuz ya, sıfır çıkarttırıyorsunuz ya.
Biz incirleri öl aldığımızdan gülüm bırakmıyoruz.
E ufaklarını bıraktık ya.
Ha, incir bu incir değil ki biz bu.
Allah cezanı versin, kamera al batala.
Ha?
Bak kamera.
İnan bak bir. Bak bir.
Ana.
Dur dur.
Ha.
Bak bir.
Ha.
Şimdi ben var ya burayı mesela çapalarkana diplerine gübre verirken birer tane alıyorum yiyorum.
Ha.
Hacı abimin mesela yüze kadar şey portakal vardır içinde.
Ha.
Aşağıda yukarıda. Ben suluyorum ya ondan. Dedim dün baktım gittim kız bir tanecik bıraksanız ya dedim şöyle görümlerinden dedim ben.
Bırakmayız gülüm. Bırakmayız. Biz o huylamız vardır.
E açık bırakın gari. Ta bak adamınız da bilmeyin.
Bak avaşların mandalin bıraktık biz
Dedim gittim zaten.
Ha?
onları.
Söyledim gittim zaten.
Küçük, küçüklerine bıraktık.
Hı?
Ufaklarına bıraktık. Bunlar
Ha?
İyi bırak.
Ar aradı var o ufaklar dolu.
güzel olur. Onun yemesi güzel olur.
Hmm. Bak değil de öyle onların da aş aşağılarında.
Ha video al batı galiba Allah senin iyiliğine.
Bakın kendinizi görün işte. Gel kız. Gel.
Bakın bir göz akına biz nasıl aldı?
Ha? Alalım. Sizin telefonlarınız var mı?
Bakalım bir.
Bak bir telefonlarınız var mı sizin?
Bizim telefonumuz var, kameram var, var.
Telefonun var mı? İyi ben size abone eden böyle bunları görürsünüz olur mu?
Ha. Tamam.
Tamam.
Olur.
<laughs> Canım benim. Sen nereliydin be? Unuttum ben dün hacı amcanı söyle.
Işıklarda.
Ha ışıklar bir aklıma gelmedi. Hacı değil mi? Kendileri gittiler, kendileri şey yaptılar dedim ben. Ben bilmiyorum dedi.
Şey altının içindeki çılgın deme.
Bir köymüş ama dedim ben.
Ha?
Hı.
Bilmediğim için. Işıklar. Bunları arkadaşlar ışıklarla arkadaşlar topluyor böyle bakın. Burası bizim bahçe. Şöyle bana bir versene.
Gel.
Böyle arkadaşlar, arkadaşlar topladı böyle.
Aa, bu kasayı toplayacağız.
Ben de şimdi arkadaşlara diyorum ki arkadaşlar birer ikişer tane kalsın. Böyle ben dolaştığım zaman buradan yiyelim diye.
Tamam, kalsın kalsın.
Değil mi arkadaşlar?
Evet cancağızım.
Üçünüzü bir çeken de üçünüz bir görün hadi.
Ha, kim görecek anne? Bizim telefonla biz öyle bu, bu şey yapalım.
Aha onunkunda vardı, varmış bak o görecek. Senin ismin ne?
Kim görecek?
Kimi?
Senin?
Cemile.
Cemile Hanım. Sen?
Benim şey yok.
Pınar. Pınar. Ay abimin kızı Pınar. Tamam.
Benim yanımda telefonum yok, Medine'nin var.
Benim Medine.
Ha. Medine Hanım.
İkisinde de var,
İyi.
Evet.
bende yok.
Teyze kızı. Neden getirmiyorsun?
He?
İş yaparken de telefon iyi olmaz ya değil mi?
Benim gelin aldı gitti de onunla getirmedim.
Ha tamam. İki kişi mi kullanıyorsunuz bir telefonu?
Hayır.
Ha tamam o zaman.
İşi varmış.
Arızalanmış telefonu.
Ha tamam canım. Dur getir gel çeken ben siz.
O yüzden.
Ay ne güzel bak.
Ha.
Bayanlar çalışıyor burada. Arkadaşlar.
Evet.
Böyle işte ışıklarla arkadaş.
Sağlıklı günler bilmek nasip eylesin.
Amin inşallah. Işıklarla arkadaşlar böyle maşallah subhanallah. Dün bahçeyi bitiri yazdılar neredeyse.
Evet.
Bahçe bitiriyoruz var.
Elimiz pratiktir.
Evet. Bunlar incirci.
Elimiz öyledir.
Ne diyorlar biliyor musun? Biz incirde hiç bırakmıyoruz kim diyorlar.
Şöyle birbirinden
Mandalinde bırakalım diyorlar. Böyle, böyle alışmışlar.
Bunları şuraya atalım mı?
Ver onu bana.
Heh, buyurun.
Teşekkür ettim. Böyle ağzı açıklar.
Afiyetle ye.
Ee, hemen çürür bunlar.
Medine, televizyon çıkarsınız.
Çürür. Efendim. Çıkarız. Oo, ne olacak?
Çıksınlar ne olacak sanki? <laughs> Televizyona çıksınlar.
Ha, televizyon çıkarsınız bak.
Evde bağlanırsın. Bak bir televizyona bağlanırsın evde.
Hı.
Bağlandığın zaman gözükürsün. Her zaman çıkarsın. <laughs> Hadi size kolay gelsin.
Güle güle.
Biz de ısırgan otu yapacağız.
E, yapın.
Ee, arkadaşlar bunları böyle toplamışlar bak.
Hangisini yazacağız? Buna mı yazacağız?
Şey, şunu yiyelim diye koydum şuraya. Ağız açık şeyi. Aa, siz ne yapıyorsunuz? Bu, bu da Greyfurt arkadaşlar. Şimdi yenmez. Greyfurt zaten hap kullanıyorsan Greyfurt yasaktır. Bu içi pembe olan Greyfurt. Bir de içi beyaz olan Greyfurtlar var. Böyle arkadaşlar bugün portakallar toplanıyor. Bugün daha mandalin toplanıyor. İnşallah ne zaman olursa böyle mandalin, her yer mandalin görüyorsunuz böyle maşallah. Bu sene o kadar çok oldu ki çok harika oldular bu sene. Şuna baksanız arkadaşlar. Şuraya.
Çek çek. Kaç kilo geldim bak.
Abi sen de benim bir ihtiyacım vardın ya. Sen geldin mi? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dinliyorum.
Ee, senin oralarda gozalak vardır yaylalarda değil mi?
Dolu.
E sen beni bir gozalak getirsin abi ya.
Ya Kozak için buradan araba bineceksin.
Ha.
Hemen yolun kenarı ardı ince aynı bu şekilde hemen alacaksın.
Aa, yol kenarı olmuyor işte. Yol kenarı, yol kenarı olmuyor.
He? Az kurarsın gidersin.
Ha, yol kenarı olma, olma, olmuyor. Üçünüzü bir çeken şöyle de. Hadi afiyet şeker olsun bakalım.
Sağ ol.
Tüccar, ortadaki tüccar, büyük tüccar.
Teşekkür ederim. Ha.
Şu dünür,
Aynen.
Biz marabayız, maraba.
bu da sahibi. Merhaba.
Maraba.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Kolay gelsin.
Bay bay. Görüşürüz.
Kızlar. Kızlarla konuşuyorum ben, seninle değil.
Ha, çocuklar mı? Selamlar.
Kızlar bay bay ettiler de.
Ha, tamam selamlar.
Onlar. Aleyküm selam. Şimdi biz ısırgan otu yapıyoruz. Doğuya göndereceğiz ısırgan otunu.
Benim oğlanı göster, benim oğlanı.
Senin oğlanı gösterem. Senin oğlanı özel çeken ben, özel.
Satılık.
Özel çek, boyu posu yerinde de.
Bu. Bak.
Bunun satılık.
Bir adın neydi senin be?
Ya bu da sendin bu.
Adı neydi be?
Benim Mehmet.
İs, oğlanın ismi oğlanın.
Uygar, Uygar.
Uygar, Uygar yok ki burada.
Uygar.
Yok yok ben oraya giden ayrı çekeceğim.
Ha tamam.
Öyle arkadaşlar. Onu öteye götür, buraya getirme.
Çağırsın şimdi daha ne?
Hayır, çalır mı? O YouTube kanalı bu. Öyle şey mi olur arkadaşlar? Şuraya bakın.
Otobüsü kaçıracağım ben.
Oo maşallah. Subhanallah. Toplanmayan yerler arkadaşlar. Kız al. Ben şuradan şey alayım iki. İki mandalina alayım. Şöyle çek beni şuradan. Mandalina koparayım.
Niye boşlattılar işi ya?
Ha?
Mandalina boşladılar.
Boşlamadılar. Şöyle.
Aa, yemeğe gidiyor onlar ya.
Saat kaç? on iki oldu mu yemek?
Cihat yarım yarım.
Hadi be.
Saat yarımı.
Sen şey vereceksin gidip götür.
Aa. Yok ben şey onları değil şeye vereceğim. Adamları vereceğim. Sahiplerini. Onlar götürsün. Az aslında onlara da versem olur mu? Veren bari onlara da hayır olsun ya. Dün reçel kaynattığımı gördüler ya. Ondan onlara da işte bu kadar da mandalin kopardım arkadaşlar.
Sen her şeyi hazırladı, otobüs yetişemezsin.
Ha. Otobüse yetişir hacı.
Yetişemem hacı anne, böyle yavaş gidersek otobüs gider.
Beyin o. İyi hadi. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Ha, şimdi ot koparacağız arkadaşlar. Böyle ısırganlar, dalıganlar. Şuraya.
Gördüğünüz gibi.
Şurada çekelim. Bak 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 gel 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 gel. Şuradan alıverelim. Onları görüyorsun değil mi?
Hı.
Arkamdan şey yapma ya. Şu ısırganları görüyor musunuz arkadaş? Şuna bak. Ben burayı önceden koparmıştım. Çok taze. Kızlar bilmediği için çok tazesini alacağım. Bunlar doğuya gidecek bu. Doğuda böyle bir şey yokmuş. Onun için arkadaşlar
Doğu dediğiniz Diyarbakır merkez.
Diyarbakır merkez. Doğu doğudur Allah'ım yarabbim. Doğu doğu değil mi? Doğu güney batı değil mi?
Doğu doğu da doğuda bir sürü il var, şehir var.
Öyle mi?
Tabii.
Diyarbakır'a gidecek arkadaşlar. Evet, Diyarbakır'a gidecekmiş bunlar. Böyle. İnşallah ısırganları yoluyoruz. Mandalin koyduk, portakal koyduk. Mandalin koydum, portakal koydum, taze. Ay, kabak koydum, tatlı kabağı. Ondan sonra ısırgan otu yapıyorum. Ebe gömeç yapabileceğim mi bilmiyorum yalnız. Ebe gömeç var da yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım bilmiyorum onu. Çünkü arabaları gelecekmiş hemen. Şöyle yapıyorum şunları. Şöyle kesiyorum. Şekil.
Ay benim çok ağır oldu benim ya. Benim de çok ağır. Görüyorsun değil mi? Ne kadar güzel. Şuna bak.
Nasıl uçtan uçtan koparıyor.
He?
Uçtan koparıyor, dipten koparmıyor.
Hayır, dibi güzel olmaz. Sert olur bak. Şurası ne kadar güzel görüyor musun? Hepsini, bunların hepsini alacağım bak şöyle.
Isırgan bunlar hep.
Kenarlarından. Önce şöyle. Bunun hiç at, atılacak yeri yok bunun şimdi. Hepsini yıkayıp eldiven getirecekler.
Hı.
Çocuklar bilemez. Eldiven getirsinler, öyle yıkasınlar.
Hı hı.
Çünkü ellerini damlar bu. Öyle. Şöyle, şöyle alalım.
Ebe gümeci yok ama.
E bilemeyecek Hacı abimden tarafta çok. Ben burayı kopardım ya.
Hı, oraya geçer beş dakika koparalım.
Şimdi ben oradan var ya öyle elimini aldım geldim.
Hı.
Çünkü bugün çiğner ameleler diye portakallar toplanacak ya bugün mandalina portakal.
Yeter hacı anne.
Ha?
Yeter.
Yeter mi? Çekiyor. Sen ona hiç şey yapma. Kapatma. Bunun içine bir de ıspanak alsınlar.
Hı hı.
İstersen pide içi hazırlasınlar.
Evet.
Pideciye versinler. Yeter mi bu? Bu kadar.
Yeter ya.
Bir tutalım.
Yeter yeter. Gördüğünüz gibi hep bu ısırgan.
Şuradan ya gel bakalım.
Şimdi ebe gümecini göstereceğiz.
Ebi gömeci bu tarafta yoktur. Ebi gömecini son toplayalım be. Ha?
Hı?
Ebi gömecini sonunu toplayalım. Ha? Yerim benim bir şey oldu.
Beline ne oldu?
Şunlar tohumu daha güzel biliyor musun? Vitamin hep. Isırgan. Hacı amcanın yasak bak. Bunlar çok kuvvetli olduğu için
Hı.
daha yasak. Yasak ama ona, ona sadece ıspanak yapalım.
Hı hı.
Şöyle. Şu da marul gibi bir ot dedik ya.
Hı hı.
Hani öyle yeniyor ya. Bunu da katalım içine.
Tamam.
Şöyle.
Onu çiğ yesin.
Hı hı. Salatanın içine doğrasın. O sonlardan o eksik olur da o ottan yok bu bahçede.
Kaç dakika oldu?
on iki. on iki geçiyor, on iki buçuk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Arkadaşlar şeyi yaptık bu kadar. Isırgan yaptık.
eline sağlık, teşekkür ederiz.
Gördüğünüz gibi böyle kızlara gönderiyorum. Kızlar size selam olsun. Size ısırgan otu, portakal, reçel, kabak, her şeyi gönderiyorum size. Allah'a emanet olun. Güle güle yiyin. Afiyet şeker olsun canlarım benim.
Arkadaşlar izlemeyi unutmayın.
Melisa. Melisacığım. Öpüyorum seni çok. Seni çok seviyorum Melisa.
O da seni seviyor. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar bizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.